Sayın seyirciler, Balıkesirspor yarın kendi sahasında oynayacağı ligin ikinci yarısının ilk maçı olan Ofspor karşılaşmasının provasını görüntülerini izlediğiniz maçta geçtiğimiz Perşembe günü Atatürk Stadı'nda Bal Ligi takımlarından Ayvalık Gücü Belediyespor karşısında oynadı ve karşılaşmayı iki bir kazandı. İkinci yarı ilk maçı öncesi son hazırlık karşılaşmasını Ayvalık Gücü Belediyespor karşısında oynayan Balıkesirspor, Teknik Direktörü Mesut Dilsöz karşılaşma sonrası takımın son durumu hakkında açıklamalarda bulunurken takımın yeni transferi Erol görüşlerini K R T Spor'a açıkladı.
Serkan Verç geldi en son. Daha önce Oğuz geldi, Erol geldi. Üç. Bir de santrafor gelecek. Bugün yarın dört. Bir tane daha oyuncu alacağız. Onun mevkisi belli değil şu anda. Sinan durum var. Sinan'ın bugün İzmir'e yolladık yine. Son bir kontrolden yani oynayıp oynamama durumu bildirecek bize.
Uzun mu Ören mi hocam? Kaleci mi?
Kaleci Sinan rahatsız biraz boğazlarından şey yapmadık. Aşağıda onlar düz koşu yaptılar.
Maç, maçta sıkıntı olur mu hocam?
Yani evet şey yapmadık. Yok. Maçta sıkıntı olmaz. Taner biraz rahatsızdı. Onu da şey yaptık.
Emre İşçiler cezalı herhalde hocam.
Ufak tefek o cezalı, Emre İşler cezalı. Sinan durumda bu akşam belli olacak. Doktordan gelen şeye göre davranacağız. Yani çocuk genç bir arkadaşımız. Daha ilk maç bu, son maç değil. Riske atmak istemeden fayda almak istiyoruz yani. Evet. Tekrar geçen dönemde olduğu gibi sakatlık daha olmasın.
Yakup'un durumu nasıl hocam? O maça
Yakup da yarın itibaren takımla başlayacak. Onda da gelişme var.
Buraya gelip bu atmosferi biliyordum burada oynadığım için de. Ee, sonuçta talip oldular. Ben de burada oynamak istediğim kendilerine ilettim. Buradayım şu anda, burada olmaktan dolayı mutluyum. Hazırlık kampı geçirdik Antalya'da on günlük. Onun üzerine iki günlük idman, iki günlük bir izin ardından tesislerimizde çalışmalara başladık. Böyle bir maç yapmamız gerekiyordu. Sonuçta lig haftasına girdik. Ee, hem maçın bir şeyi olacaktı. Ofspor maçını oynayacağımız maçın. Oynadık. Biraz yani ben de ilk defa oynadığım için burada zemin inanılmaz derecede kötü. Yani ayakta durmakta güçlük çekiyorsunuz. Biraz sıkıntılı. Ondan dolayı sakatlık olmaması bizim için sevindirici. İnşallah hafta sonunda oynayacağımız bizim için Ofspor maçı daha önemli. İnşallah o maçı alarak üç puanla başlamak istiyoruz.